السكينة في قلوب المؤمنين، في قلوب المؤمنين ليزدادوا.
İhvana selam, direnişe devam.
Mısır'da haksız ve hukuksuz bir şekilde bir askeri darbe yapıldı. Mısır tarihinin ilk sivil cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye yapılan bu darbeyi telin etmek için burada toplanmış bulunuyoruz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Küresel sistem Muhammed Mursi'yi ve İhvan-ı Müslim'e boyun eğdiremediğinden bu darbeyi gerçekleştirmiştir. Muhammed Mursi ve İhvan'ın şu anki duruşu ve feryadı tarihin bağrından kopup gelen ve aşinası olduğumuz bir feryattır. Mursi, İhvan ve diğer İslami kesimleri tebrik ediyoruz. Esasen bizler Üstad Hasan el-Benna'nın, Seyyid Kutub'un, Halid İslambuli'nin, Abdülkadir Udeh'in ve Zeynep Gazali gibi şehadet öğretmenlerinin öğrencilerini zilleti tercih etmeyip izzetlice bir duruş ortaya koyacaklarını zaten biliyoruz.